Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı incelemeye başlayalım. Balkondayım. <laughs> Masa lambasıyla bakıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım, bismillah diyelim. Sevgili kovalar, biraz gerginlik mi var üzerimizde? Bazı sıkıntılar mı yaşandı? Olumsuzluklar mı yaşandı? Sanki böyle bir anlaşmazlık olmuş. Özellikle kova bayanları, eşinizi ya da sevgilinizi mi kızdırdınız? <clears throat> Ya da birlikte yaşadığınız insan sizi terk etmekle mi e, tehdit etti? E, önüne diz çöküp adeta yalvarır hale almış bir kadın, ayakta bir erkek ve kadın adamın dizlerine, ayaklarına kapanmış, işte ayrılmayalım der gibi. Yapmayın lütfen, hiç kimsenin ayaklarına kapanmayın. Sadece Allah'a secde edin arkadaşlar. Öte taraftan temiz ve ferah durumlar var. Evet, bazılarında huzursuzluk var ama temiz ve ferah durumlar var. Palyaço var. Palyaço birilerini güldürmeye çalışan, aslında kendisi üzgün ama birilerini güldürmeye çalışan bir insan gibi. Birilerinin mutluluğu onun da mutluluğu olacak. Haberleriniz var. Bir hasta haberiniz varsa şifaya geçtiğine dair temiz haberler alabilirsiniz. Bu da size biraz mutluluk verebilir sevgili kovalar. Ee, iki gün iki saat diyeceğim. Bir haber gelebilir, bir müjde gelebilir. Bu e, fal yayınlanır yayınlanmaz inşallah. Ee, Ebru, Eda, Ezgi adı soy isminde bu harfler olan kumral dalgalı saçlı bir kova bayanı, e, uzun süredir ayrı kaldığı, e, işte bazı nedenlerden dolayı belki yüzük attı, ayrıldı. Sözlüsü, nişanlısı veya sevgilisiyle tekrar bir araya gelebilir. Bir mahkeme durumu var, bir dava var. Sizin veya yakınlarınızdan birinin bir davası var. Biraz tedirginlik var ama inşallah sonu hayırlı olur diyeceğim. Kovalar, biraz içinize yönelmişsiniz. Biraz kırgınlık var, biraz inatlaşma var. Tam böyle her şey yoluna girdi, düzeldim derken tekrar bazı problemlerden dolayı sıkıntılar olmuş olabilir. Yaşlı bir teyze, başı kapalı, namaz örtüsü üzerinde, sanki bacaklarıyla ilgili, beliyle ilgili problemleri var. Oturarak uzanmış ve çok dua ediyor. Bu ailenizden birisi olabilir. Anneniz, kayınvalideniz vesaire yakınınız. Hayır duasını alıyorsunuz. Bir çocukla ilgili bazı sıkıntılar olabilir.
Bu çocuk anne baba ayrıdır, işte arada paylaşılamıyordur ya da nafaka davası vardır. İşte taraflardan biri e, nafakanın artırılmasını istiyordur, diğeri istemiyordur. Biri biraz tartışmalar olabilir. Şu çocukları karıştırmayın artık, kavgalarınıza, tartışmalarınıza yazık günah. İkiniz de hem annesiniz hem babasınız sevgili kovalar, sevgili kardeşlerim. Çocuklara yazık oluyor. Anlaşamayabilirsiniz ama ortak bir noktanız var. Bunun için de mecburen anlaşmak zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki ileri derecede şiddet, taciz, işte eziyet yapıyorsa kadın veya erkek, bakın sadece erkekler değil kadınlarda da var bu. Artık o zaman da ne yapacak? Taraflardan biri tamamen o bağı bağlantıyı kestirip attıracak diye düşünüyorum. Temiz haberleriniz var. Bir iş görüşmesi yapabilirsiniz. Ee, bir iş teklifi alabilirsiniz. Kendinize ait bir iş yeriniz varsa bunu işte daha önce belki durdurdunuz, kapattınız. Tekrar faaliyete geçirme durumunuz söz konusu olabilir. Şöyle bakalım. Biraz sulu gözlülük var bazılarımızda. Biraz stres var. Eşler arasında uyumsuzluk var. Hani böyle olmuyor, yürümüyor evlilik. İki insan evde yabancı gibi ama şu var. İşte çocuklar var, çocuklar için katlanıyorum. Çocuklara da yazık, size de yazık. Yani bitmiş bir ilişki. Çocukların psikolojisi de bozuluyor. E iki insan ömür gidiyor, hayat gidiyor. Nereye kadar mutsuzlukla devam eden bir evliliği yürütmeyi düşüneceksiniz? Tabii bu göreceli bir şey. Fazla yorum yapmayayım, onu da ters anlayabilirler. İnatlaşma olmuş. Ee, dediğim gibi bu inatlaşma iki tarafı da yormuş. Bazı kova burçlarında takdir görecekler. Yakınlarına gösterdikleri ilgi, yakınlarının bir işte daveti mi vardı, önemli bir günü mü vardı, oradaki çırpınışları, koşuşturmaları gerçekten takdire görülecek bir e, şey. Dua edenleriniz var. Bir kadın oturmuş dua ediyor ve eline çok güzel bir kuş konmuş. Duası, muradı inşallah olacak. Ev taşıma, ev değiştirme düşünüyorsanız ya da işte uzun süredir yurt dışında yaşıyorsunuz, artık vatanıma dönmek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da ya ben yurt dışına yerleşmek istiyorum diye bir düşünceniz olabilir. Bununla ilgili bazı düşünceler var. Çoluk çocuk bir araya gelip konuşabilirsiniz. Ee, bir anahtarınız çıkmış aydınlıkta ve ferah. Üç tane de gül tomurcuğu çıkmış. Bunu ben evlatlara yoruyorum. Bunu ben yeni umutlara yoruyorum. Tomurcukla çok güzel bir mutluluk gelişmesi olacak. İnşallah hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Arkadaşlar Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlar bizim öncülüğümüz. Allah'ın emaneti onlar. Ya bir bardak su verebilirsin. Hiçbir şey yapamıyorsan.
Birazcık ekmek ufalayabilirsin. Kapının önüne artmış yemeğini çöpe atmaktansa oraya koyabilirsin. Ama tabii ki onu da ekşimiş, bozulmuş, küflenmiş olarak atma. Onlara da yazık. Sahip çıkın hayvanlara. İnanın karşılıksız seven tek canlı bu. Zarar vermeden seven, karşılık beklemeden seven, sadece sevgiye ihtiyacı olan, sadece bir lokma ekmeğe ihtiyacı olan tek canlı hayvanlar. Allah'ın emanetlerine sahip çıkalım kardeşlerim. Ve üzülmek ve karşındaki insanın sen beni üzdün, sen beni kırdın diye yansıtmaya çalışmak, karşındaki anlamıyorsa boşuna efor kaybı. Seni biri yoruyorsa, biri üzüyorsa sus ve çekil kenara. Eğer gerçekten senin yokluğunu arıyorsa sana değer veriyordur. Hiçbir şey için üzülmeyin. Her şey olacağına varıyor. Unutmayın bunu. <coughs> Allah hayırlı ömürler versin. Her şeyden önce sağlık versin. Rabbim kimseye muhtaç etmesin. Sevgiyle kalın. Güzel günler sizlerin olsun. Kokulu kokulu öpüyorum sizi.